Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. WhatsApp'ta erişim sorunu yaşanıyor.
İlk açıklama geldi.
Popüler mesajlaşma uygulaması WhatsApp yaklaşık kırk dakikadır aksamalar ile çalışıyor. Mesajların gitmediği görülürken sorun hakkında sosyal medyada kullanıcılar sıklıkla, WhatsApp çöktü mü, mesajlar neden gitmiyor, aramasını gerçekleştiriyor. Gelen son dakika bildirimlerine göre WhatsApp hem uygulama hem de mobil cihazlarda şu an mesaj gönderimi gerçekleştiremiyor. Yaşanan sorunun ardından, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan sosyal medya hesabından konu hakkında açıklamada bulundu. WhatsApp son yirmi dört saat kesinti raporuna bakıldığında da son on dakikadır özellikle İstanbul bölgesinde kesinti bildirimleri geldiği görülüyor. WhatsApp çöktü mü? Sosyal medyanın da gündeminde yer alan WhatsApp çöktü iddiaları internet üzerinden araştırılmaya devam ediyor. WhatsApp web, mobil ve uygulamanın çalışmadığı görülürken, problemin mesaj gönderimi ve sesli mesaj gönderiminde yaşandığı gözüküyor. Meta'dan son dakika açıklaması. Meta'dan yapılan açıklamada, mümkün olan en kısa sürede herkes için WhatsApp'ı eski haline getirmek için çalışıyoruz, ifadeleri kullanıldı. Hata bildirimi artıyor. WhatsApp uygulamasında mesajların gitmemesinin ardından hata bildirimleri de hızla artış gösteriyor. Şu ana kadar tespit edilen sorunun mesajların tek tık şeklinde kalması yönünde. Hata H A R I T A S I N D A birçok il kırmızı. Hata haritasına bakıldığında İstanbul özelinde sorun yaşayanların sayısı artarken diğer illerde de problem yaşayan kullanıcı sayısının hızla arttığı görülüyor. WhatsApp uygulamasında ise bağlanılıyor, tekrar deneyiniz ibaresi dikkat çekiyor. Bakan Yardımcısı Ömer Fatih Sayan'dan ilk açıklama. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Bakan Yardımcısı Doktor Ömer Fatih Sayan, WhatsApp'ta yaşanan sorun ile ilgili bilgilendirmede bulundu. Sayan, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, WhatsApp servislerinde global kaynaklı kesinti yaşanmakta olup ülkemizdeki kullanıcılar da kısmen etkilenmektedir. Küresel ölçekte kendi alanlarında adeta fiili tekel oluşturan dijital hizmet sağlayıcılar ve O T T'lerin hizmet sürekliliği açısından hesap sorulamaz olması söz konusu olamaz. Fiilen gündelik hayatın bir parçası haline gelen dijital hizmet sağlayıcıların topluma ve egemen devletlere karşı sorumlulukları olduğu yadsınamaz, dedi.